Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. dokuz Kasım Pazar gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. İstanbul'da dokuz koşu, iki altılı ganyan bizleri bekliyor Veli Efendi Hipodromu'nda. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni, yorum, yeni çıkan hype özelliğiyle de desteklerinizi bekleriz. Yine kanalımıza ücretsiz abone olup bu tip içeriklerden faydalanabilirsiniz abone değilseniz. Ee, gelelim birinci koşuyla beraber. Birinci altılı saat on dörtte başlıyor. Handikap on altı, dört yukarı Araplar iki bin dört yüz uzun mesafeli, oldukça e, mes- uzun mesafeli bir yarış. Baktığımızda dokuz at start alıyor. Favorim beş numaralı Sancak Alan. E, Ahmet Çelik'le uygun kilosu da var. elli üç buçuk kilo kurtele kürsünden son yarışını kazandı. Gürsü Özgünan gibi mesafeye yatkın, çime yatkın bir orijini var. Rakip olarak ise burada öncelikle altı numaralı Buzdevi Görkem Özçelik'le, o da son yarışını kazanmıştı. İkincilik serisini kırmıştı. İkinci atımızdır altı numara. Daha sonra iki numaralı Olgun Adam Akın Sözen'le e, yazılmalı. üç numaralı Taşucu Mehmet Kaya ile bir baba mevlüt yavrusu olarak bu tarz uzun mesafelerde her zaman söz sahibi olur. Ve bir de bir numaralı Egetay, o da kısrak babası Caş olduğu için bu tarz uzun mesafeli yarışlarda söz sahibi olabilecek bir isim Murat Keçici ile. Evet, e, bu tarz uzun mesafelerde özellikle e, uzun mesafeli safkanların e, temsilcileri önem kazanmakta. Bunu da biraz detaylı bir şekilde vurguladık. Sıralama beş, altı, iki, üç, bir. Kalabalık tuttuk çünkü handikap on altı bir yarış, her türlü sonuca açık. İkinci koşu geldik. Şart dört, üç yaşlı İngiliz iki bin sentetikte üç at e, söylemek istiyorum burada. bir numaralı Marcus Lafayette Murat Keçici ile ilk atımız. yedi numara Raising Rapture Özcan Yıldırım ve dokuz numara Bonana Venture Ali Kaçmaz'la bir yarış gördü. Daha farklı koşmasını bekliyorum. Çok üst düzey bir orijini var. Gerek babası Union Rex, gerek kısrak babası Amerikan Porah. E, Amerika'da çok çok etkili yarışlar yapmış isimler. E, galopları da bu arada çok çok iyi dokuz numaranın. Dikkat diyorum. Hani e, bir yarış da gördü. elli dört kiloda bir sürpriz yapabilir. bir, yedi, dokuz, üç atla ikinci koşuyu geçiyoruz. Üçüncü koşu Lösev koşusu kısa vade altı dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çim. Ya burada iki at bence çok ön plana çıkıyor. Ya bir numaralı Hüküm ya da iki numaralı Kaşıkçı Bey'i. Ben burada biraz risk alacağım. Son iki yarışta kazanarak tekrar o eski parlak günlerine dönebileceğini gösteren bir numaralı Hüküm'ün tek atmak istiyorum. Ee, bir numaralı Hüküm Gökhan Kocakaya ile bu beş atlı yarışta bankomuzdur. Hem yedili plase hem de birinci altının üçüncü ayağı için.
Dördüncü koşu Long Runner koşusu, şart bir yarış. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz çime çıkıyor. Çok e, önemli bir yarış atıydı Long Runner. Ülkemize son zamanlarda, son e, birkaç yıl öncesi ne kadar efsane yarışları olan bir isimdi. Çok önemli grup bir yarışlar kazandı. Kurtele Ekürisi'nin safkanıydı. Onun adına düzenlenen bir yarış. Buranın favorisi, e, ben burada üç tane at çok beğendim hazırlık ve galop olarak. Birincisi e, favorim iki numaralı Gold Drakan Gökhan Kocakaya ile Aracı Ekürisi'nin yine çok iyi orijinli safkanlarından biri. Galopları da iyi. Daha sonra bir numaralı Damperli Görkem Özçelik bir numaralı kulvardan çıkıyor. Güzel galopları var. Ve tabii ki dört numaralı Joyful Forever Kurtele Ekürisi'ni safkanı. E, zaten adına düzenlenen Long Runner koşusu da Kurtele Ekürisi'nin safkanıydı. E, bir nevi e, kendi atlarının adına düzenlenen bu koşuyu kazanmak isteyeceklerdir. dört numarada güzel galopları var. Akın Sözen'le yazdık. iki, dört, bir. üç atlı bir önerimiz var. İkinci altının ilk ayağı olan dördüncü koşuda. Beşinci koşuya geçtik. Handikap on beş dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim. Favorimiz burada dört numaralı Sevda Şampiyonu Ahmet Çelik'le. Rakibi iki numara Eğrican Gökhan Kocakaya. Daha sonra bir numaralı Yalı Kızı diyoruz. Akın Sözen. Ve bir isim daha yazmak gerekirse dokuz numaralı Teodora'da buranın sürprizi olabilir. İlk startını kazanmış atlardan her zaman çekinirim. Kalite bir isim olduğunu düşünüyorum ki çimde kazanmıştı bu arada ilk startını. Sonra sentetikte denendi. Şimdi elli bir kilo ile tekrar çime dönüyor. Dikkat, dokuz numara sürpriz adayımız. Altıncı koşu Dolmabahçe koşusu, günün belki de en zevkli yarışlarından biri. Çok formda dişiler bir araya geliyor. Grup iki, iki bin sentetikte yapılacak bir koşu. Kalabalık da bir katılım var. on yedi at start alıyor. Bizim burada favorimiz on numaralı Beat of Darkness. Çok iyi bir form yakaladı. Ee, ilk atımızı Özcan Yıldırım'la on numaradır. Rakibi on beş numaralı Shiny Ayhan Kuşu'na. O da son dört yarıştır kazanarak çok formda geliyor. Onu da yazıyoruz. Daha sonra burada on iki numaralı Cape Good Gökhan Kocakaya ile yazılabilir. Yeri olanlar üç numaralı burada Lavender'e Halis Karataş'la ve beş numaralı Nimpara Songs e, Mehmet Kaya ile diğer şanslı isimdir. Önceliklerimiz on, on beş, on iki, daha sonra üç ve beş. Yedinci koşu yürüyen köşk koşusu, kısa vade handikap yirmi dört, üç çıkar İngilizler iki bin sentetiğe çıkıyorlar. Burada e, açıkçası üç atı ön planda tutuyorum. dört numaralı Masterpiece Özcan Yıldırım, bir numaralı Attalos Selim Kaya, sekiz numaralı Modern Warrior elli iki kilo ile Gökhan Kocakaya. dört bir sekiz sıralamam yedinci koşuda.
sekizinci koşu iki yaşlı İngilizlerin kısa vadeli bin dört yüz sentetik yarışı. Buranın bize favorisi beş numaralı Hidan. Torok Luxor çaprazlamasına sahip ilk startını kazanmıştı. Rakip olarak dört numaralı Geminas, o da bir Torok yavrusu Özcan Yıldırım'la, o da ilk startını kazanmıştı. Daha sonra üç numaralı La Higura Ayhan Kurşun ve bir numaralı Sosyal B Ali Yıldız. Sıralama beş, dört, üç, bir şeklinde oldu. Aslında burada Azat koşu ama bence tam böyle birbirleriyle e, aynı seviyede atlar bir araya toplanmış gibi gözüküyor. O yüzden beş, dört, üç, bir şeklinde dört atla geçtik. Ve son koşu ikinci altılımız içinde bankomuz burada olacak. üç yukarı İngilizler bin beş yüz sentetikte. Ben burada iki at arasında özellikle kararsız kalmıştım. Ve birini tek atmamız gerekiyordu. Ya bir numaralı Blaze Thunder ya iki numaralı Siyan. Burada risk alıp ben Blaze Thunder'ın artık ikincilik serisini bitirmesini bekliyorum. Zaten sürekli çok istikrarlı koşan, iyi de orijine sahip bir isim. Özcan Yıldırım'la bir numaralı Blaze Thunder bankomuz olmuştur. Böylece ikinci altılıda da son ayakta bir numaralı bankomuz var. Birinci altılıda da üçüncü koşuda bir numaralı bankomuz vardı. Bu şekilde bir oyun stratejisi kafamda tasarladım ve sizlerle paylaştım. Tabii ki son karar sizin. Kendi düşündüğünüz atlara göre her türlü değişikliği yapabilirsiniz. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer tahminlerimizi not alamadıysanız şablonlarımız web sitemiz Horse Turk üzerinden bakabilirsiniz. Ee, onun dışında bu videonun arkasından Adana tahminlerimiz de olacaktır. Videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı mutlaka beklerim. Onun dışında şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi pazarlar, bol şanslar dilerim.